Heh, bak.
Evet. Hepsi patateslenmiş yani.
Nematod. İşte bak patates bu.
Evet.
Gördün mü abi?
Evet. Yani bir tarafta var, bir tarafta yok.
Yani şunu
Onu görüyoruz şu anda durumu.
bak şimdi işte patates
Oo.
Burada var yani.
işte bak şunlar bak.
Hepsi nematod.
Yani bak. Ha, orada nedi?
Patatese.
Elimize ancak böyle.
Orada çok iyi baskılanmış durumdaydı.
Bir tanesine denk gelmişti.
Ha, o da böyle çok hassas orada. Ama burada gözle görülür bak.
Evet, evet.
Tabii. Daha kürekle beraber geldi zaten.
İşte bir
Evet, evet. Yani bu bir şey.
Hele ki şu parça.
Ürünle ilgili bizim de içimizi rahatlatan bir durum. Çünkü biz nematodda, evet. Burada şu anda nematodu besliyoruz yani. Bitkiyi beslemek yerine.
ya işte şimdi biz sen gelsin diye bakıyorum. Ben bundan sonra diğer önlemlerimi almaya bakarım. Hele Mart bak.
Anladım. Anladım.
Şimdi bak şu nedir? Bu işte patates demek.
Budur değil mi?
Şu yumruların olması.
Evet. Evet, evet, evet.
Yani
Anlıyorum.
Sadece telefonda biz konuştuğumuzda...
Evet.
Evet, bunlar temiz. Burada yumru göremiyoruz. Gayet tertemiz saçaklar.
Saçaklar da bayağı saçaklı değil mi kök?
Evet. Ve çok güzelmiş gerçekten patlıcan kökü.
bunlar
Birbirine bağlı birçok yerde muhtemelen onlar gelir.
da şuralara kadar öyle geliyor bunlar. Yani kökleri, yani biz bunları aşırı ekmemizin sebebi zaten bu fusarium ve nematoda. Nematod oldu mu zaten verim %50 düşer.
Kar.
Biz nematod diyoruz, patatesleme de diyebiliyoruz bazı
Aynen öyle de söyleniyor.
Evet, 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 evet.
şeyle halk içinde patatese benzettiğimiz için.
Şimdi siz burada bir patatesleme olayı görebiliyor musunuz bu şeyde Salih Bey? Yani şu anda baktığınız köktü.
Şunda bak şöyle bir damarın şurasına bir bakarsanız şöyle bir yani bazı gelince hani ille böyle kocaman olması da şart değil. Hani çok değil ama biz önce olmuştur, ilacı verince de büyümeyi önlemiş olabiliriz. Hani
Çünkü ağaçlar şu anda kökler yerdeyken biz ilaç kullanmaya başladık değil mi?
tabii önce
Tabii.
Şeyden, topraktan kullanmadık hiç yani.
kullanmadık.
Sadece yaprak ilacından kullandık.
Abi zaten sonra tanıştık ya.
Yok.
Evet.
Toprak ilacı kullandık ama dikimden önce değil.
Dikimden önce değil. Tamam,
Ya biz
Diki hali hazırda
dikimden sonra.
burada dikim, biz nematod sorunumuzla şüphelendiğimiz için biz bunları sonradan kullandık.
patlıcanımız vardı.
Yani daha dikmeden önce kullanmadık.
Anladım.
Bu dikmeden önce bu gelmese onun çaresi yok mu dikmeden önce?
Yani şey de önerebiliriz her toplama sonrası.
Olay zaten bizi size baştan konuştuğumuz neydi hatırladınız mı?
O.
Yani diktiniz mi diye soruyoruz. Yani var mı yerde? Yere girmeden daha bizim o B ürünümüzü kullanmak gerekiyor bir
Evet.
İlk
kere.
Evet.
kullandığın vardı ya. Evet.
O yere hiç girmeden kullanılacak. Birincisi o.
Ya işte mesela önce sizi tanımıyorduk yani benim bunda
Tabii tabii o.
Evet, doğruya doğru, doğru.
ne sizlik ne bizlik bir şey yani şimdi.
İkinci yer değil mi?
Aynen. Gene patlıcan.
Böyle bir şey yok görünür.
Herhangi bir topaklanma görebiliyor musunuz?
Şu anda
Yok.
Kökler temiz.
evet. Ucunda belki.
Çok ucunda azıcık.
Şurada ucunda bir, çünkü bunu önce kullanmadığımız için ucunda şurada bir tane yani,
Evet.
Bir tane nod görünüyor. Bir tane de şey yumru.
ya şurada.
Ama kökler, saçakları gayet iyi aslında. Kökler sağlıklı görünüyor.
Tabii bembeyaz şunlar çok güzeller.
Evet. Yani beklediğimiz sonuç kök açısından. Siz bunlar da aşılı şeyden, fidelerden değil mi?
Hepsi aşılı, aşılı.
Hepsi aşılı fide.
Çünkü biz bunu aşılı ekmesek nematot böyle olur.
Hiçbir şey, hiçbir şey.
Yumruk gibi olur.
Ama nematod problemi olmasa o zaman tercihiniz olmaz değil mi aşılı olması?
Tabii nematot, biz buna 2002 liralık fidana 7 lira veriyoruz. 5 lira fark veriyoruz nematot olmasın diye.
Hmm.
Hastalık olmasın diye.
Hmm.
Yani işte oluyor, oluyor.
Ve ona rağmen öteki yerde gördüğümüz gibi nematod hala daha oluyor yani.